Bunlar aşağı bodruma düşmüş. Anne ile beraber çıkarttık bakalım. Anne iki üç gündür bağırıyordu burada. Anlamadım ki ben ya. Hiç anlamadım ya. Yukarıdaki mal sahibi de görmüş. Sordum Hasan amca, burada kedi gördün mü diye. Sanki gördüm dedi ya. Böyle bir saçma sapan bir şey olabilir mi ya? Bir tanesi ölmüş yavrunun. İkisi yaşıyor. Bu da çok tedirgin oldu. Çok korktu. Anne orada. Anne ile diğer yavru burada. Bakalım onları da alacağız şimdi bu tarafa. Gel. Hadi annesi. Hadi annesi. Hadi al bebişini. Çok korktular. Baksana ağzı burnu berbat olmuş bunun. Hadi gel. Gel fıstığı. Gel hadi gel. Anneyi ve yavruları güvenceye aldık. Daha çok yavruları güvenceye aldık. Böyle biz iş yerimin önüne doğru ters çevirdim. Şimdi kamera da ters dönecek. Anne yiyor. Bebişler de içeride. Ya ben nasıl anlamadım ya. Anne iki üç gündür bağırıyor. Yavruları aşağı indirmiş. Ya da düşmüş. Çünkü aşağısı çok derin. Ee, indiği zaman çıkma şansı yok. Çıktığı zaman da iniyor. Çık-, çıkınca iniyor annenin ama aşağı indiği zaman çıkma şansı yok. Dedim ya, adamcağız görmüş ki söylememiş ya. Adam bir söyler kardeşim ya. Buna, bu nasıl iniyor çıkıyor buraya? Hiç kafan basmıyor mu senin orada? Koskocaman alanda. Muhtemelen yavrunun bir tanesi ya hastaydı ya da açlıktan öldü. Şimdi ikisi yaşıyor. Zor yakaladım. Annesini güzelce doyurduk. Bir, bir mama daha açtım. Sağ olsun komşum Özlem Hanım iki üç tane yaş mama aldı bana. dört tane yaş mama aldı. iki tane de daha önce almış. Hemen açtık onları. Yedirdik onlara. İnşallah sıkıntı olmaz. Şimdi diğer kamerayı şuraya doğru kurayım. Ee, onları izleyeyim ben. Diğer kamerayı buraya alacağım şimdi. Şuraya alayım. Karşıya. Oradan bunları izleyin bakalım. Gerçi içini göremem ama bu tarafa yaparsam belki görürüm. Neyse, mamasını koyduk. Suyunu koydum. Burada içeriye de su koydum. Yavrular.
Şimdi kamerayı da böyle kurduk bakalım. Genelde yavruları anneden ayırmak olmuyor. Çünkü anne sütü aynı zamanda antibiyotik oluyor onlara. Onlardan sıkıntı varsa anne sütü onları tedavi ediyor. Çok küçükler daha. Buradan tam gözükmüyor içerisi ama yani onların güvence altında olması için öyle bir şey yaptım. İçeriye alamıyorum. İçerisi zaten götüne kadar dolu. Çünkü bunlar zarar verebilir. İçeride büyük hadise çıkabilir. Şu an için güvendeler. İnşallah. Buradan da izlerim ben akşam. Üst katı boş. İki kat, iki katlı yapmışlar yuvayı. Ayrıca yolunda kapan çekmek için yavrular için. İçeride yemekleri, suları var. Kapının ağzında da yemek su var. Yan tarafında kapattım ki içeri girememesin veya yağmur rüzgar olursa.